Sevgili dostlarım, burası neresi? Kiraztepe. Kentsel dönüşüm alanında binalar yapılıyor. Size biraz planlardan bahsedelim. Daha önce bin yüz elli bir ada yüz bir parsel, bin yüz elli bir ada yüz parsel. Hemen karşıda gördüğünüz binaların orada yeşil alandı plan gereği. Ne yaptılar? Plan değişti, konut oldu. Demek ki ne oluyor? Demek ki bir kaleme bakıyor iş. Plan değişebiliyor. Sevgili dostlarım, bizim kurtuluşumuz parsellerin bölünmesinden geçiyor. Eski parsellere, adalara bakın. Şimdi ne kadar bölünmüş göreceksiniz. Onun için siz emlak uzmanını dinleyin. Zaman kaybetmeyin. Üsküdar'ın tamamını TOKİ yapacak diye bir kural yok. İnşaat firmalarımız da yapacak, müteahhit firmalarımız da yapacak. Biz neden çekiniyoruz? Deprem kapıda. Depremden çekiniyoruz. Onun için binalarımızın yenilenmesi geliyor kardeşlerim.